Güno canlarım. Ee, paketim vardı, onu bıraktım. Çocukları bıraktıktan sonra spora gidemiyorum çünkü belim çok ağrıyor. Bir iki üç ay herhalde ara vermem gerekiyormuş. Fizik tedaviye falan gideceğim tatilden sonra, ev doktoruyla görüştüm. Ee, dün çok büyük bir e, fırtına oldu burada. Bayağı hasar var. Yani dünden bugüne hava nasıl bu kadar değişti gerçekten bazen anlayamıyorum Hollanda'yı. Şu anda da sıcak yanıyor yani. Mis gibi bir hava oldu. Ama çok hasar oluştu. Hatta e, bir tane ağaç evin üstüne devrildi ve camdan içeri girdi. Ee, onun görüntülerini koyarım size. Ufak çekmiş Levent. Hala e, ortalığı toplamaya çalışıyorlar. Devrilen ağaçlar, işte yıkılan çitler, kırılan camlar falan filan. Bütün belediye ekipleri e, caddelerde, sokaklarda uğraşıyorlar. O yüzden biraz trafik vardı. Şimdi ne yapacağım? Eve gideceğiz. Levent'le birlikte sınıra gideceğiz. Bu arabanın e, temel, hani asıl büyük bayisi orada. Arabayı götüreceğiz. Bakımı yapılacak arabanın. Daha doğrusu birkaç bir şey var istediğimiz, baktırmamız gereken. Onları halledeceğiz. Tek araba döneceğiz. Bayağı da uzak, seksen kilometre gideceğiz. seksen kilometre döneceğiz. Olsun. Yol güzel oluyor yani. Hava da güzel. Çocuklara yetişmeye çalışacağız yani. Bir şekil yapacağız. Ağaç düşmüş, devrilmiş. Fırtınada. Şimdi Amsterdam'a geldik. Göstereceğim size. Ağaç karşı evin balkonuna düşmüş. Bakar mısınız? Almaya çalışıyorlar. Resmen şuradan devrilip oraya karşı düşmüş. Dalları çekiyorlar tek tek. Porsche getirdik arabayı. Buraya park ettik. Ayağım, ayağım tutmuyor. yüz kilometre yol geldik. Hatta daha fazla çünkü yol kapalıydı. Başka yerden götürdü bizi. Şimdi bizim burayı gezerken birazcık kafamız karıştı. Şunları gördük, turizmoları. Gerçekten çok hoşumuza gitti orada. yüz kırk bin euro. Orada baktıklarımız daha pahalıydı. Sıfır mı bunlar, ikinci el mi? Evet, sıfır da var, ikinci de var. Ben şu rengini çok beğendim. Şurada bir tane var. Bunu gerçekten bayağı hoşuma gitti. Efendim?
Normalin o rengi var. Gel bak.
Şu rengi göstereyim de. Şu böyle ne beyaz ne gri, acayip iyi duruyor. Üstü de siyah. Bayağı güzel.
Valla kafa karışıyor.
G P S şu tarafa doğru yürüyelim.
Ben o griyi de çok beğendim ya.
Hangisi senin de şu mu?
Soldaki benim. Kahve aldık da.
Ben getirdim, tamam.
Şu mavi de bizim arabadan işte. Aynısı hemen hemen. Ama bunların rengi çok güzel değil mi? Bunları görmemiştim ben geçen sefer. Yeni gelmiş.
Burası da park yeri. Oh.
Böyle önümüzde büyük bir tane direk vardı. Şimdi buraya gireceğiz. Bir şeyler almamız gerekiyor eve. Şu detollar falan hep burada bir euroya düşmüştü. Onlardan aldık. M and M's'ler işte. Duş jelleri bir otuz. Evet evet bir lira. bir otuz dokuz. Deodorantlar bir doksan dokuz. Ee, şampuanlar, Garnier'in şampuanları bir doksan dokuza düşmüş. Hep o yüzden hani stok yaptık. Gelince de kullanırız diye. Şimdi eve geldik. Poyraz croissant yiyor. Biz de alışverişleri boşaltacağız. Ne haber Poyraz? Nasıl geçti okul? Marketin içi çok soğuktu. Geldim, üşüdüm. Levent garajla konuşuyor. Garaj aramış tekrar. Ee, gideyim ona yardım edeyim. Arabanın arkasını boşaltalım, yerleştireyim. İşim bitsin. Üst katları temizleyeceğim bugün. Öyle plan yaptım kendi kendime yani. Çöpü de yıkadık bahçede. Bir şey söyleyeyim mi? Yorgunluktan nakavtingen yani. Belim falan ağrımaya başladı. Aslında yukarı temizleyeceğim ama biraz dinlenmem lazım önce. Biraz dinleneyim, öyle temizleyeyim. Çocukların karınları tok, börek falan almıştım fırından. Ispanaklı börek, croissant falan. Onları yediler şimdi. Akşama kadar vaktim var. Biraz dinley-, dinleneyim. Zaten Levent yemeğe gelmeyecekmiş. Bugün Perşembe. Geç vakte kadar çalışacakmış. O yüzden acele etmeyeceğim. Dinlendikten sonra yapacağım. Yoksa benim durumum vahim. Ağrımaya başladı. Olmadı bir ağrı kesici alacağız artık. Vallahi duramadım. Her yeri temizledim. Bir çamaşırlarım kaldı. Şunları falan katladım, oraya koydum. Yeni e, aldıklarımızı yıkadım. Efe'nin odasını temizledim. Orada pijaması var, katlanacak. Poyraz'ın odasında çarşaflarını marşaflarını da benim odamı da bir enerji aldım. Şunu Levent almış bana. Acayip güzel. Şimdi dinleneceğim ancak. Ne yapıyorsun anneciğim?
Şeyimi buluyorum.
Bir şey mi arıyorsun?
Bak. Bunun kalemi.
Hmm, kalem kutularının içine falan bak, oralarda bir yerdedir muhtemelen.
Hayır böyle. Şu.
Evet biliyorum onu. Ya kalemliğinin içindedir ya onlardan birinin içindedir. Ben dayanamadım. Şu Efe'nin camını tekrar sildim. Yine toz olmuş. Tam iş bitti diyorum. Oturacağım diyorum. Yine bir şey çıkıyor. Yine bir şey gözüme çarpıyor. E, on günümüz kaldı, gideceğiz. Ben de işleri bitirmek istiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Ama işler bitmiyor. Bugün arabayı götürürken Levent'e kaza, kazada dedim ki şuraya da küçülenleri çıkardım da onları kolileyeceğim. Onun için öyle dağınık duruyor. Efendim anneciğim?
Hayır, çöpe atmadım aşkım. Ee, şurada küçülenleri koyduğum koli var. İyileri oraya koyuyorum. Ee, bazı şeyleri hiç giymemiş oluyor Efe. Poyraz giyiyor valla. Onun için problem etmiyorum ben. Öyle okulda falan boya falan yaparken giyiyorlar ya da sokakta oynarken. Diğerlerini de veriyorum hoşuma gitmeyenleri. Neyse. Asıl mevzuya geleyim. Levent'e kazayla dedim ki bugün arabayı servise götürürken aslında bununla her yere gir- girip çıkamıyorum. Böyle market, pazar, çarşı çok kalabalık yerleri. Böyle ufak bir şeyim, bir arabamız daha olsa hani böyle günlük kullanmaya çok iyi olur falan. Çünkü tam alışamadım büyük bir araba. Ee, bir de çok dikkat çekiyor ve her yere gir, girmiyorum yani, bilmiyorum. Özel olarak kullanalım dedim. Yani öyle bir şey söyledim yanlışlıkla. Levent de gitmiş bugün e, yine bu arabayı aldığımız garajda bir tane Mini Cooper vardı. Onu almış. Levent artık bir şey söylemekten e, söylemekten çekiniyorum yani, korkuyorum. E, sesli düşünsem bile beni ciddiye <laughs> alıyor. Bazen diyorum ki beni o kadar ciddiye alma. Ben bazen hani sesli düşünüyorum, olsa iyi olur falan diye düşünüyorum. O da elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. E, beni ciddiye almış, gitmiş hemen oradaki arabayı almış. E, en azından çocukları falan okula götürürsün onunla. Bunu da özel hani bir yere giderken falan kullanırsın dedi. Ee, onu alacağız şimdi. Tam işim bitti dedim ama aslında işim bitmedi. Şimdi Levent gelecek. İşte o tekrar Amsterdam'da bir altmış kilometre kadar uzakta, onu alacağız, geleceğiz falan filan yani yine çok yoruldum. Ama olsun, sağ olsun yani, düşünmüş, halletmiş. Ee, evet çok yoruluyorum ama yani şikayet etmiyorum çok şükür. Sağlığımız yerinde, elimiz ayağımız tutuyor, yaparız, hallederiz. Ee, akşam oldu evet, e, ama onu da halletmemiz lazım. Biz arabayı e, garaja verdik bakımı yapılsın diye. Birkaç ufak tefek e, şey istiyorduk, ekstra opsiyon falan istiyorduk. Onun için verdik.
Anne.
Bir hafta falan orada duracak herhalde. Buldun mu? Yupi. Bulmuş Poyraz kalemini. Ee, o arada da bize garajdan lane out verdiler. Yani böyle geçici olarak kullanmamız için bir araba verdiler.
Arkadaşlar bu nasıl çalışıyor biliyor musun? Gelin be.
Hadi Poyraz göstersin. Aslında onu kullanacaktım. Şimdi bir de o iş çıktı. Onu da geri vermemiz gerekiyor bu araba gelince.
Bak iyice. Suyu böyle açacağız. Bunu böyle bu onu açacağız. Bu var. Bunu açacağız.
Su dolduracağız.
İçine su dolduracağız.
Anladım. Sonra onu kapatacağız.
Bu, bu oluyordu mu? Yok. Buydu herhalde. Hayır. Öyle.
O suyla yazı yazıyor değil mi?
Hayır.
Ne yapıyor ya? Hayır. Neyse Poyraz yapana kadar biz konuşalım. Ya böyle bazen şikayet ediyormuş gibi oluyor ama aslında şikayet etmiyorum. Ben size durumu izah etmeye çalışıyorum. <laughs> Levent'e kazayla bir şey söyleyince böyle oluyor işte.
Şimdi
Sağ olsun ama.
su bunu yapıyor bak.
Anladın mı anne?
Anladım. İçine su koyuyorsun, böyle boyuyor. Değil mi?
Evet, bizim gerçek rengini boyuyor.
Evet. Peppa Pig rengi oluyor böyle.
Hı hı.
Değil mi?
Bak,
Sonra bunları okuman gerekiyor. Biliyorsun değil mi? Öğretmenin okuman gerektiğini söyledi.
bak bunu yapacağız. Bunu yapacağız.
Anlaştık mı? Bunu oku.
Hı hı.
Buranı da ısırmış seni sinek. Dün bahçede oldu herhalde bunlar. Kolunu da ısırmış. Günaydın canlarım. Çamaşır atıyorum. Sabah sabah bu kadın ne yapıyor derseniz çarşafları attım. Bir de birkaç bir beyaz havlu falan vardı. Onları attım, başlattım. Çocuklar okuldalar. Onları okula bıraktım. Ee, şurada da katladım çamaşırlar. Eve geldim, evi biraz topladım. Çarşaflarımı falan değiştirdim. Araba işini dün Levent halletti. Ee, bugün arkadaşı da gidip alacak. Çok şükür ben bir daha oralara kadar böyle yüz kilometre gitmeyeceğim. Çünkü çok yoruldum dün. Hem de evde yapmam gereken işler var. Artık e, zaman daralıyor. Bir on günümüz falan kaldı işte. E, ama on gün içinde de bir sürü randevumuz var. Diş randevumuz var. Efe'nin e, mezuniyeti var vesaire. Hazırlık yapmam gerekiyor. E, bugün de erken çıkıyor çocuklar. Poyraz arkadaşıyla gelecekmiş eve. Biraz toparlayayım. E, halledeceğim. Halledeceğim. Onları da halledeceğim. Dün o kadar yorulmuşum ki erkenden uyudum. Vloga devam edemedim yani. Böyle bir şeyler yedik, yattık. Levent de zaten geç vakte kadar çalıştı. Şimdi bir dışarı çıkacağım. on dakika şu atlete gideceğim. Kendime parmak arası bir terlik alacağım. Basit bir şey. Çünkü uçakta ayakkabı no. No, ayaklarım şişiyor. Sonra ayakkabıyı bir daha giyemiyorum. Güzel de böyle parmak arası terliğim yok. Parmak arası terlik. Çok rahat. En rahat. Bir onu alacağım. Bir Gonca'ya uğrayacağım. Bakacağım hani bir şeye ihtiyacı var mı? Hala yerleşiyor çünkü arkadaşım. Ee, biliyorsunuz lise arkadaşım komşu oldu. Onu daha önceki vloglarda söylemiştim. Ona bir uğrayayım bakayım ne durumda. Bir şey lazım mı? Kapıdan şöyle. Sonra zaten eve geleceğim. Fazla vaktim yok. Çocuklar erken çıkıyor. Şuraya Efe'nin giymediklerini çıkardım ve yenileri yerleştirdim dolaba. Ee, bir süredir yapmak istiyordum. Şurada da işte kutular falan var. Bunlar papyere atılacak. Ben şimdi size arabayı <laughs> göstereyim. Bu arabayı ödünç verdiler bize. Bunu kullanıyorum şimdilik. Çok tatlı değil mi? Arabayı garaja bırakınca bunu verdiler ama bu da gidecek bugün. Çünkü bizim ikinci araba gelecek. İkinci bir araba lazım oluyor yani. Vallahi iki dakika gittim geldim. Şu terlikten indirime girmiştim. Michael Kors'tan ondan aldım. yirmi dokuz euro. Uçakta ideal bence. Hem de güzel. Daha önce bir tane almıştım. Bir iki üç sene giydim, koptu.
Çocukları almaya geldim. Bu arabanın kemerini bırakınca birden yüzüme geldi. Yüzümü yaraladım. <laughs> Gözüm yaşardı. Şimdi çocukları alacağım. Ee, çocukları diyorum, Efe'nin okulu devam ediyor. Poyraz arkadaşıyla erken çıkıyor. Bize gideceğiz. Onlara bir şeyler hazırlayacağım. Bahçede oynayacaklar. Levent de geliyormuş. <laughs> Arabayı almış. Bayağı bir yorgun. Ondan sonra ben dinlenirim dedim. Akşam için bir şeyler çıkardım. Belki mangal yakarız. Uzun zamandır yakmadık. İki buçuk hafta oldu. Bayağı uzun bir zaman. Havalar bozuktu. Havalar ısınınca hemen dolaptakileri çıkardım. Hem tüketmiş olalım. Hem de bahçede falan böyle güzel olur.
Acayip bir şey. <laughs>
Güzelmiş ama rengi.
Atabilir miyim?
Yandım biliyor musun?
Harbiden çılgınsın yani.
Tur atabilir miyim?
Yapacağız bir kapıyı çekip.
<laughs> Çok da yakışmışın içine.
Arkası?
Çekmeye devam et.
Arkası.
Gerçekten bu adam çılgın.
Hayır.
İzin üstü yaptığı şeye bak. Güzelmiş ha.
Ben tur atabilir miyiz?
Biraz geride durun.
Tur atabilir miyiz?
Güzelmiş.
Tamam atacağım.
Tam yazlık araba ha.
Çok eğlenceli. Hiç bu kadar eğlenmemiştim bir araba kullanırken.
<laughs> Arkası çok küçük değil ya.
Bak Kerem.
Oturulur.
Tek Kerem.
Evet, Kerem'i tanıyorum.
Evet, Poyraz'ı yeni arabayla. Hoşuna gitti bu araba çok. Havuza getirdim. Havuz derse bizimkiler dışarıda bekliyorlar. Buradan çıkacağız, ne yapacağız? Arkadaşını da evine bıraktık.
Babam kullanacak.
Evet, nereye gideceğiz?
Kullan. Restoranda ama sevimli.
Evet, balık restoranı.
Anne, aslında ben Zvenpes'e gitmek istiyordum.
Hı hı, tamam, geldik işte.
Çünkü babamı yardım ederken çiftlikte istiyorum yani.
Anladım. Hoşuna gitti mi yeni araba? Buraya bir şey olmuş.
Hı hı, bak. O sinek.
Sinek mi ısırdı? Bahçede çalışırken bayağı böyle bir şeyler sinek ısırmış yüzünü.
O ne ya? Bakayım. O ne ya?
Bilmem. <laughs> Bir şey ısırmış herhalde. Güzelmiş böyle ya.
Yeni araba.
Üstüne çık.
Yeni arabamızla sürüyoruz.
Beğendin mi Poyraz? Güzel değil mi?
Sırtlarından kamerayı gömülü görebilirim.
Gerçekten çok güzel.
Beğendin mi? Öteki arabam güzel, bu güzel.
Aslında Porsche daha çok seviyorum.
Onu daha çok seviyorum.
Ama bunu daha çok güzel.
Bu da güzel.
Değişik.
Değişik. <laughs>
Değişik de. Yani bu daha çok olması güzel ama Porsche daha güzel.
Evet, böyle serin serin gidiyoruz. Klimaya gerek yok. Nasıl bir şarkı söylüyorlar okulda?
Şarkı söylüyorlar.
Benim Daha önce geldiğimiz bir restoran vardı. Eski evimizin yakınlarında, oraya geldik.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Özlemişiz değil mi?
Abim okulda şarkı söyledi.
Öyle mi? Gördün mü sen? Evet, gideceğiz.
Duyuyorum, görüyorum.
Başladınız mı?
Evet.
Gözlerim çok güzel olmuş.
Ee, şey yapacaklar ya, mezun oluyorlar ya.
Müzik.
Müzik, müzikal yapacaklar, evet. Dondurmalar artık makineden. Gördün mü Poyraz?
Hangisini aldın Poyraz? Poyraz şundan aldı. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Tarçın. Pişt. Pişt. Uyansana. Bu Tarçın bu ara böyle çok derin derin uykuya dalıyor. Hiç uyanmıyor bile. Oğlum. Arkadaşlar biz eve geldik. Hava, hala hava kararmadı. Saat sekiz buçuk oldu.
Sen, hava çok güzel.
Ve evet, hava çok güzel oldu o fırtınadan sonra. Ben kendimi göstermiyorum. Perişan durumdayım. Neyse, yemeğimizi de yedik.
Ne göstermiyor?
Şimdi biraz oynasın Poyraz dışarıda. Ondan sonra e, yatacağız. Karnımızı da doyurduk. Yemeğimizi de yedik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. El salla Poyraz. Görüşürüz. Bay bay.